Bugün 4 Ekim ve suyum geldi. Normalde rutin kontrolüm vardı 2 saat sonra. Şu an saat 8, 10.45'te rutin kontrolüm var. Sanırsam bugün yatış yapacağız. Ama biraz erken. Bugün 37 artı 6, yarın 38. hafta olacak. Çok erken ama göndereceklerini zannetmiyorum. Bir de orada çok güzel gökkuşağı var. Yoksa bu bir işaret mi?
Doktoruma durumu belirten bir mesaj attım ve cevabını beklerken kahvaltı hazırlığını yapıyordum. Suyum dışında herhangi bir sancım veya ağrım yoktu. Gayet sakin bir süreçti. Tam normal randevu saatim için hazırlanırken doktorum hemen gelmemi ve hiçbir şey yiyip içmemem gerektiğini söyledi. Yolda suyum gelmeye devam etti. Aynı durumu yaşayanlara tavsiyem önceden depen külot giymeniz olur. Normal ped çok pek işe yaramıyor. Neyse ki hastane evimize sadece 15 dakika uzaklıktaydı. Muayenede bebeğin 41 haftalık ölçüldüğünü, kafasının hala pelvik tabanına inmediğini ve 2 santim açıklık olduğunu öğrendik. Doktor hemen yatışımı yaptı ve nasıl doğum yapmak istediğime karar vermem gerektiğini söyledi. Ancak aynı zamanda çatı muayenesinde doğum kanalının dar olduğunu ve bu nedenle eninde sonunda sezaryen gerekebileceğini, hatta bebeğin yoğun bakıma alınma olasılığı olabileceğini de belirtti. Eşimle odada karar vermeye çalışırken saat 1 civarında tekrar bir muayene yapıldı. Hala hiçbir ilerleme yoktu. Açıklık 2 santimde kalmıştı. Bebeğin sağlığını riske atmamak adına sezaryen ile doğuma kararı verildi ve oğlumuz saat 14.16'da dünyaya gelmiş oldu.